Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e-yaygın kurs iptali nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. Burada e-kursun biliyorsunuz e-yaygın sistemine giriş yaptıktan sonra kurs işlemleri sekmesinde direkt olarak kapat seçeneğini tıklayıp e-yaygında kurs iptalini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Yani bir kurs oluşturdunuz ve bunun iptalini istiyorsanız e-yaygın sisteminde öncelikle kursu bulmanız ve bunu görüntülemeniz gerekiyor. Detay kısmına tıkladığınızda iptal edeceğiniz kapatma bölümü çıkacaktır ve buradan direkt olarak kapat dediğinizde kursun iptali yani kapatılmasını kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Sadece ekrandaki adımları takip ederekten. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.